Arkadaşlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ee, sizlerle beraber bugün e, çiftlik kebabı yapacağız. Size bir yemek videosu gelecek bugün. Sabahtan beri Ramazan temizliği yapıyorum. Kapılar, pencereler, perdeler, yataklar, aklınıza gelebilecek bütün temizlik, dip köşe temizledim. Vlog çekmedim. Neden çekmedim? Uzun olacağı için ve izlenmeyeceği için çekmedim. Saat bir buçuk ikiye doğru işim falan bittikten sonra minişlerle beraber aşağı indik. Bir saat kadar aşağıda kaldık. Oynadılar biraz. Yukarı geldik. Yemek yapacağım, sizle beraber yapayım dedim. Çiftlik kebabı yapacağız. Dediğim gibi çiftlik kebabında patates, patlıcan, biber, soğan, sarımsak, et, baharat, salça ve havuç lazım bize. Ben havuç kullanmayacağım, eşim sevmediği için. İlk öncelikle fırın kabımı alıyorum, borcamımı. Borcamıma şöyle kızartmış olduğum patates ve patlıcanlarımı ilave edeceğim. Önceden kızarttım ki video uzun olmasın, zamanınızı almayayım diye. Anneciğim yavaş. Oğlanlar içeride oyun oynuyor. Kızım buradan. Anneciğim kaşığı alabilir miyim?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Ee, evet, ilk öncelikle patatesler. Şöyle patatesler. Üzerine patlıcan.
Patatesin ten. Telefonu patatesin anne.
Şöyle. Bunu oraya bırakır mısın anneciğim?
Tamam.
Teşekkür ederim. Sonra üzerime kavurduğum etimi ilave edeceğim.
Didi.
Şöyle.
Didi.
Şöyle. Bunu köşeye alacağım şimdi. Bunu da bırakır mısın anneciğim? Ama sıcak. Tamam, teşekkür ederim. Şöyle şunu bir köşeye alacağım. İkinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada şöyle bunu böyle bırakacağım. Tavamı alıyorum. İlk öncelikle yemeklik doğradığım soğanlarımı ve iki diş sarımsağım var burada. Onları ilk önce soteleyeceğim. Şöyle ocağın altını açalım. Bismillah. Soğanlarımı soteleyeceğim. Şöyle ocağı da açtım. Sotelen görünmüyor. Şöyle göstereyim. Şöyle soğanlarımı soteleyeceğim. Bunlar sotelenene kadar ben baharatlarımı getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, soğanla sarımsağın kokusu çıktı böyle. Üzerine şimdi biberlerimi atıp onu da soteleyeceğim.
Ten, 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 ten,
İyice biberler de sotelendiğinde sos yapacağız bunun üzerine.
ten, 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 ten.
Evet arkadaşlar, biber, biberlerimi de gördüğünüz gibi soteledim. Şöyle salça, bir yemek kaşığı kadar salça, tuz, toz, kırmızı biber ve kekik kullanacağım. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz damak zevkinize göre. Karabiberim bitmiş olsaydı ekleyecektim. Şöyle iyicene bunları karıştıracağım. Üzerine iki bardak su ekleyeceğim.
Böyle sosu da hazır olmuş olacak. Böyle iyice salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, salçanın kokusu çıkana kadar kavurdum. Şöyle bir bardak suyu üzerine bırakacağım. Bir bardak su daha bırakacağım üzerine. Şöyle ikinci bardağı da bıraktım. Böyle fokurdadığında tamamdır, hazırdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fokurduyor. Sosumuz da hazır. Böyle ocağın altını kapatayım. Bismillah. Üzerine ilave edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi ben bunu fırına vereceğim. Yanına pilav, salata, turşum var. Hazırlayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğim harika bir şekilde pişmiş. Şöyle salatam, turşum, yanına da tane tane olmuş pilavım var. Şöyle etin kıvamı harika, lokum gibi olmuş. Şimdi size göstereceğim. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, harika bir şekilde pişmiş. Lokum gibi olmuş. Görüyorsunuz yemeğimin kıvamını. Ee, eşimin gelmesine on dakika var. Ben kalkıp soframı hazırlayacağım. Ee, çocukların sesi arkadan geliyor. Tartışıyorlar oyuncaklar yüzünden. Kusuruma bakmayın. Çok özür diliyorum hepinizden. Yemek yiyeceğiz. Mutfağımı toparlayacağım. Belki görümceme biraz gideriz. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Başka vlog ve videolarda görüşmek ümidiyle inşallah.